Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. yirmi yedi Ekim üç Kasım haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, aşk ve paranız bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Şöyle bir görsel var. İçerisi de şu şekilde arkadaşlar. Burada artık maddi konular ya da iş hayatıyla alakalı bazı durumlar var. Tabii mal mülk orada bir evde var bu arada, evle alakalı bir konu. Onları da anlatacağım. İçerisi de gördüğünüz gibi şöyle bir, bir noktaya doğru yönelmiş bir aslında durum var. Bir sıkıntının bir noktaya yönelmiş. Hani artık çözelim dediğiniz bir konu. Hane ilişkiler görüyorsunuz burada. Onu da anlatacağım birazdan. Şu görsel de çok ilginç olmuş burada. Hadi bakalım başlayalım, neler var bu hafta falınızda. Şimdi önce şurayı bir bitirelim arkadaşlar. Neymiş bu parça parça atmaya çalıştığınız sorun ya da sıkıntı? Aslında şimdi burada bir kalem hemen alayım şuradan. Şurada dikkat ederseniz bakın çatıyla birlikte bir ev var ve bir merdivenin üstü, şey merdiven diyorum. Bir köprüden geçerek gidilen bir evmiş gibi görünüyor. Ve burada da başında sizsiniz. Şimdi evde parasal konular konuşuluyor. Bu konuyla alakalı bir sıkıntı var diyebiliriz. Bu birincisi. İkincisi, birçok yayın evle alakalı bir konuda gündemi olacak. Yani evinizde parasal bir konu, para harcamanız gereken bir konu. Ee, ne olabilir diye düşünüyorum. Hani bir tesisat ayarı mı acaba diye düşündüm. Yani bu aslında e, köprüde aşmak olduğu için bir süredir beklettiğiniz bir ev konusu, evinizle alakalı bir konu gündeme gelebilir. Bu gene alt bantta olduğu için söyleyeceğim bir şey. Hafta başı itibariyle bu konu gündemde olanlar olabilir. Hatta burada bir harf de var. E ya da M harfi. Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si. E ya da M harfinde olan kişileri daha çok etkilenmiş gibi görünüyor. O kişinin üzerinde olan harfler olduğu için. Şimdi burada e, bu konularla alakalı sanki böyle evde yan durmuş bir görselde dikkat ederseniz. E bu da aslında bir konuyu artık şöyle bir dakika ya bir müdahale edelim, bu konuyu bir çözelim diyeceğiniz, el atacağınız, çözeceğiniz bir alan olarak görünüyor. Ama gel git gel git biraz uğraştıracak bir konu da olabilir. Şimdi spontane e, bireysel bir falmış gibi orada o konuyu söyledikten sonra geçiyorum haftalık duruma. Pazartesi itibariyle hafta başı, yani bir hedef doğrultusunda aslında pazartesi güne başlayacaksınız. İş yerinde kafanıza taktığınız, parasal konuda kafanıza taktığınız bir hedefin pazartesi, salı ve çarşamba bir döngüsü var arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar çünkü yoğun git geldi bir döngü içerisinde görünüyorsunuz. Fakat dikkat edilecek bir konu var.
Burada dikkat ederseniz bakın pazartesi günü elinizde şöyle bir e, sanki olta gibi bir şey, bir şeyi tutmak, bir kişiyle iletişime geçerek ki orada bir üç rakamı da var. Bir iletişime geçerek bir kişiden alma verme, iş, güç, para konularında konuşacağınız bir gün. Ama buradaki siz sonrasında bakın geriye doğru geliyorsunuz. Yani pazartesi yaptığınız konuşmalar salı geçer, çarşamba günü önünüze düşer tekrardan. Dersiniz ki biz pazartesi böyle konuşmuştuk. Bugün çarşamba, neden hala daha biz bu konuyu çözemedik? Burada aslında pazartesi alacağınız onay, e, ne diyelim, oluru olan tüm konularda netleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ki ola ki netleşmedi, bir konuşma yaptınız. Yarın hallederiz dendi, bu çarşambaya kalır. Ve çarşamba günü pazartesi konularına tekrar döndüğünüz, biraz daha sıkıntılı olduğunuz, geciktik ama dediğiniz belki de bir konuda pazartesi, salı, çarşamba ki çarşamba daha yoğun görsellerde çıkmış, uğraşırsınız arkadaşlar. Burada mevzu pazartesi çözülebilecek bir mevzuyken çarşamba günü biraz daha kabarmış, yoğunlaşmış, canınızı sıkabilecek bir alana evrilebilir. Çözer miyim sorusu, geri gidiyorsunuz. Geri gitmek aslında çözmek değil. Ee, biraz bu konuda sıkışıp kalmayı da ifade eder açıkçası. Hani eğer kafanızda bugünden bir fikir varsa, işte şu parasal konuyu halledeceğim ya da işimde şu konuyu konuşacağım diyorsanız ikinci bir plan yapın. Çünkü bir plan geri tepiyormuş gibi bir görsel de var. Dikkat ederseniz böyle bir dönüş, U dönüşü. Belki de fikir değiştirmektir hani bir konuda. Ve bu şekilde üst tarafta da e, gene aslında biraz parçalı da olsa bir para konusu. Parayla alakalı sisli puslu bir alandan çarşambadan sonra çıkarsınız arkadaşlar. Pazartesi alırım, salı alırım, çarşamba alırım dersiniz. Perşembe, cuma alırsınız görselleri var. Çünkü perşembeden sonra aslında yay burçlarının e, maddi konular ya da iş hayatıyla alakalı bir rahatlık, bir dinginlik görselleri var. Gelelim aile ilişkileri. Şimdi burada iki kişi karşılıklı görselleri var. Sizden beklenti içinde olan bir kişi demek bu aslında şuradaki. Ve bu biraz da para beklentisinde olan, kendiyle alakalı, bireysel beklentileri olan bir kişi demek. Sanki bir kişiye söz vermişsiniz de hanenizden bir kişiye bu cuma, cumartesi bir şeyler yapmak durumunda kalacaksınız. Sözünüz varmış gibi bir görsel çıkmış. Onu söyledikten sonra bu hafta ilişkilerde biraz mesafeli olabilirsiniz. Neden? Çünkü pazartesi günü ilişkinizde tartışmalara açık bir gün. Hangi konuda tartışırız? Sırtınıza yük ettiğiniz konuları tartışırsınız. Partneriniz sanki sırtınızın üstüne binmiş, yükleriyle birlikte binmiş, siz o yüklerin altında eziliyormuş gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Şimdi partneriniz diyorum ama çocuğunuz da olabilir. Onu taşımak durumundasınız ve bu taşımaktan da memnun değilsiniz, küçülmüşsünüz, eziliyorsunuz görselleri var. Burada karşınızdaki kişi para görsellerinde de çıkmış. Belki parasal bir beklentisi olacak. Belki e, yapamadığı yerde sizden destek isteyecek ama ezilmiş görsellerde çıkıyorsunuz. E, bu ezilme açıkçası size hafta ortası tartışma, münakaşaya itebilir. İki rakamı çok çıkmış arkadaşlar. Parasal konularda münakaşa durumu söz konusu olabilir. Ve aslında bu durum sizi çık üstümden bir dakikaya dediğiniz bir döngüde hafta içi mesafeli olmaya itebilir. Havada kalmışlık, bazı konuların yerine oturmaması, konuşmak isteyip de konuşamamanız sizin, sizden dolayı değil yalnız. Karşınızdaki kişinin kaçar görsellerinden dolayı aslında konuşamayacağınız konular olabilir ki konuşmak istiyorsunuz. Şimdi burada U ve C harfi çıkmış aslında biraz daha bakarsak. Şöyle yan çevirirsem diyeceğim ama U harfi var. U ve C isminde U ve C olanların yaşayacağı bir durum olabilir tabii ki. Urfa, Ceyhan diyelim. E, ama burada yirmi bir rakamı da var. Yani yirmi bir rakamı da aslında baktığınız zaman e, bir tarih işaret ediyor olabilir. Evet ama e, parasal bir konu mu diye düşünüyorum. Ne olabilir yirmi bir rakamı diye düşünüyorum. Çok havada kalmış. İki kişinin konuşacağı para ve yeni başlangıçlarla alakalı bir durum olabilir. Altında bir anahtar var ama anahtar elinizde değil ve bir kişi sanki eliyle size bir anahtar sunuyor. Fakat siz bu anahtarı değil de başka bir şeyi seçiyorsunuz gibi bir görsel var. Yani bu aile içerisinde size sunulan bir başlangıç, bir hediye de olabilir. Ee, bu aynı zamanda ilişkilerde de gene karşınızdaki kişinin size el uzattığı, hadi gel bunu bak senin istediğin gibi yapalım dediği bir döngüyü de ifade edebilir. Bu hafta aslında baktığınız zaman hane tarafı gayet temiz diğer tarafa göre. Bu ilişkilerde ufak tefek sorunlar çıksa da çözeceğiniz ya da mesafe koyarak haftanıza güzel bir şekilde devam edeceğinizi gösteriyor. Onun haricinde çok karışık, çok bunaltılmış bir alan olmadığı için bence bu hafta önünüze düşecek güzel konuşmalar, görüşmeler, hafta başı ufak tefek takışmalar olsa da hafta ortası el uzatmak demek aslında destek alacağınız güzel konuşma, görüşmeler yaparsınız demek. İçiniz kabarmış kelimesi değil, bu biraz da şeye benziyor, böbreğe benziyor. Yani aslında e, sırt ve böbrek bölgelerine dikkat edin. Doktor alt bantta görünüyor çünkü. Bir bölümünüzün dikkat etmesi gereken bir konu diyebiliriz arkadaşlar. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Burada iki kişinin çekişmesi var bir mal konusunda ama gene e, kolektif olduğu için bu hafta bir kısmınız e, mal, miras konularında bir kişiyle bir çekişme yaşayabilir. iki üç gün sürecek bir çekişme sonuç alınmaz ama gene arkadaşlar. Şimdi buradan neler ekleyebiliriz diye bir bakalım. Ama gördüğünüz gibi buradan ekleyebileceğimiz bir şey yok. Neden yok? Çünkü burada şöyle şuradan bölecek olursam arkadaşlar bakın. Bir bu tarafa bakan birisi, bir bu tarafa bakan birisi, dikkat ederseniz görsel. Yani bir hane tarafı, bir iş para. Bu da balık görselinde çıkmış dikkat ederseniz. Bu konular özellikle hafta başı Bünyede evle alakalı konular, işle alakalı konular, kafama taktığım, sıkıntı ettiğim, konuşmam gereken konuları konuşacağım, bitireceğim, çözeceğim dediğiniz bir hafta diyebiliriz. Pazartesi, salı, çarşamba konular biter. Sonrasında ufak tefek pürüzlerle yolunuza devam edersiniz. Şurada da dikkat ederseniz kafanızın üstünde bir gene balık görseli var. Tam kafanızın üstüne konmuş. E bu ama böyle uzun soluklu bir para konusu gibi görünüyor. Çevrenizde de bu konuyla alakalı ne yaptın, ne ettin diyenler olabilir. Ayaklarınız aslında bulunduğu yerden ileriye adım atmak istiyor ama biraz çakılmış görsellerinde çıkmanız. E, maddi konu ödeme ile alakalı özellikle cuma günü e, ötelenecek bazı para konuları olabilir. Çok fazla sayı rakam görüyorum ama burada ayağınız adım atıp da hızlıca halletmekten çok sanki bulunduğunuz yerde bir şey bekliyorsunuz. Burada da bir kanca görseli var. Takıldığınız bir konu, bir gelişme. U ve F harfi çıkmış. Ama L, R harfi de var. Hani birisinden bir para bekliyorsanız uzuyor. Haftaya kalabilir cuma günü mesela. O şekilde bir görsel. Bugün yarın, bugün yarın denen bir para konusu da bu hafta ortasından itibaren öbür haftaya akabilir. yedi gün süresi var arkadaşlar bu konunun. Daha başka bir şey var mı diye bakalım. Yani daha başka da bir şey yok aslında. Gördüğüm bu şekilde. Bu ilişkilerde bir de şunu şöyle de düşünebilirsiniz. İlişkilerde sırt sırta vermişsiniz, birbirinizi görmüyorsunuz. Bir taraf bir konuyla ilgileniyor, diğer taraf bir konuyla ilgileniyor. Birsiniz ama hani böyle cımcım yok diyeyim hani. Bu evli çiftler için biraz geçerli olabilir. Uzun soluklu evli olanlar için <laughs> belki de e, geçerli olabilir arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.